Almina nasıl ağladı? Bebe nasıl ağladı? <laughs> Mi yaptı? Almina bebek nasıl ağlıyor? Sert bak bakayım. <laughs> Almina öpücük at. Yap bakalım.
Dedi.
Hı hı, yap. Almina sert bak bakalım. Sert. Hmm. Oo.
Bebek.
Bebek. Hadi tükür bakalım. Tü yap. <laughs> Almina baba nasıl yatıyor? Baba nasıl yatıyor? Dişlerini göster bakalım Almina. I yap. I yap. Dilini çıkart. Diline bakayım. Dil, dil. Dilin nerede? Diline bakayım. Nasıl gülüyor? Baba nasıl gülüyor? Ah, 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 ah. Öpücük at bakalım Almina. Hadi öpücük at. Oh de. Oh. Gül bakalım. Baba nasıl yatıyor? Baba nasıl yatıyor? Nasıl yatıyor baba?